Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç dört beş oyunlarının bölüm beş testini, kimya bilimi testini çözmeye devam ediyoruz gençler. Evet, bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğal dengeyi bozan, çevreyi ve canlıların zarar veren unsurlardan biri değildir diyor. Petrol ürünlerinin yakıtlardan çıkan çıkan gazlar diyor gençler. İkinciye bakalım. Bu zarar ne yapar? Verir. Geldim. Endüstriyel ve evrensel atıklardan gelişigüzel bırakılması, bu da zarar verir. Tarımda bilinçsel ve gereğinden fazla kimyasal gübre üretimi, gereğinden fazla kimyasal ve bilinçsizce üretime zarar verir. Uzun yıllar doğada parçalanmayan plastik malzemeler kullanılması zarar verir arkadaşlar. Yenilenebilir, yenilenebilir ve temiz enerji kaynaklarının kullanılması zarar vermez arkadaşlar. Bu plastik en fazla, en kötü şunu düşünün arkadaşlar. Toprağa sakız attığımızda bile Toprağa sakız attığımızda bile bu en az en az beş sene sonra toprağı terk ediyor arkadaşlar. Aman ha, unutmayalım, çevremize düzenli bakalım gençler lütfen. Çevremiz önemli arkadaşlar. Çünkü biz onu orada yaşıyoruz. Şimdi geldim ikinci soruma. Diyor ki aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım şu işarete yanıcı olarak maddelerin temas halinde oluşturup tutuşup yanmasında ibarettir. Evet, doğrudur. Ortasında e, yuvarlak ve yanıcı olarak gösterilir bu. Şu neydi? Aşındırıcıydı değil mi? Aşındırır arkadaşlar. Elimizi yakar yani. Özel önlem alınmalı değil mi? Gözlerde, kıyafetlerde dokunmak için aşındırıcı asittir. Doğrudur bu. Geldim. Burada ne? Bir Pikachu var değil mi? Parçalanmış. Yani ateşten, ısıdan, darbeden ve sürtünmeden uzak durulması gerekli. Her an patlayabilir, parçalanabilir diyor arkadaşlar. Cevap ne? Edirne. Geldim diğer soruya. Şuradan bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Baktığımızda şuna ne diyecektik biz? Bakın arkadaşlar, bununla bunun arasında fark var. Bunun ortasında halka varsa ben ne diyeceğim? Halka varsa halka varsa bire ne diyeceğim ben arkadaşlar? Bir ne olacak arkadaşlar? Halka varsa C olacak. Halka yoksa A olacak. O zaman yanıcı ne olacak? A. Halka varsa C olacak. Şuna ne diyeceğim? Radyoaktif. Cevap ne? Ceyhan diyeceğim gençler. Geldim diğer soruya.
E diyor ki güvenlik amaçlarından uyarılardan hangisinin anlamı yanlış verilmiştir diyor gençler. Hangisinin anlamı yanlış verilmiştir diyor. Şimdi ne diyeceğiz burada biz? Hangi patlayıcı değil mi? Zehirli, korozitif, tahriş edici, çevreye zararlı. E, hangisi yanlış olabilir arkadaşlar? Şöyle bir bakın mesela alttaki çözdüğümüz örneklerle karış kıyaslayın. Bakın mesela patlamış ateş değil mi? Bakalım hemen. Değil mi? Mesela ne diyeceğim o zaman? Şu tahriş edici doğru. Zehirli madde, patlayıcı madde, korozitif madde ama E nedir? Hem canlılara hem çevreye arkadaşlar, canlılara ve çevreye zarar vereceği için E ne olacak? Edirne olacak gençler. Geldim diğer soruya. Ay, hadi. Geldim beşinci soruya. Diyor ki arkadaşlar alttan başlayalım ya. Yukarıdan başlayalım olmaz mı gençler? Şu şekilde başlayalım hemen. Geldim. Aşağıdakiler çalışan uygulamalardan, güvenliklerden, kurallardan biri değildir diyor gençler. Bakalım gençler, güvenlik kurallarından biri değildir diyor. Yiyecek ve zevklerden uzak bulunma. Evet. Kimyasal maddeler kullanılan araç gereçlerde şaka yapılmamalı. Evet. Kimyasal deri, kimyasalların deri ve temas halinde su ile yıkanmalıdır. Derhal su ile, evet. Kimyasal maddelerin ko koklamalarına ve tadına bakılmamalıdır. Koklanmamalı ve tadına bakılmamalıdır diyor arkadaşlar. Ne diyeceğim? Buna da doğru diyeceğim. Hangisi yanlış diyeceğim arkadaşlar? yedi. Bursa tek başına deney yapılmalıdır. Bununla alakalı bir şey diyemem. Yanlıştır. Diyor ki ifadelerinden hangileri ifade eder diyor. Neyi ifade eder diyor soruda. Hava, su, toprağa karşı karıştığı uzun süre parçalanamayandan bahsediyor arkadaşlar. Hava, su veya toprağa karıştığında uzun süre parçalanamayan, zararlı etkileri yıllarca devam eden maddeden bahsediyor arkadaşlar. Buna ne diyeceğim ben? Direkt tek atış. Ne diyeceğim? Denizli diyeceğim. Geldim diğer soruma. Geldim şuna. E, tuz ruhu ve süt kostik bir şişenin üzerinde aşağıdakilerden hangisi bulunması beklenir diyor arkadaşlar. Bakalım süt kostik diyor. Bunda bulunması beklenir. Bunun bulunması beklenir ama bunun bulunması beklenmez. Neden? Aşındırıcıdır. Kimyasal madde olduğunu söyler ama yanıcı değildir değil mi? Cevap ne olacak? Denizli olacak. Bakalım arkadaşlar.
Sekizinci soruya benzin ve röntgen cihazı üzerinde etkilenmesi gereken güvenlik önlemlerinin hangileridir diyor. Benzin deposunda ne olacak? Yanıcı olacak bir kere. Bunlar değildir arkadaşlar. Geldim röntgen diyor. Röntgende ne olacak? Radyoaktiflik var değil mi? Radyoaktiflik. Radyoaktivite. Radyoaktiviteden bahsediyorsa neyden bahsedeceğiz? Radyasyon işaretinden. Cevabım ne olacak? Edirne. Benzin deposunda da ne olacak zaten arkadaşlar? Ee, yakıcı, yanıcı madde olacak değil mi? Yanıcı ve radyoaktiften bahsedeceğim. Geldim son soruma gençler. Bakalım hangisi doğru veri eşleştirilmiştir diyor. Bak, eldiven değil mi? Yani koruyucu gözlük takılmalı, hangisi? A. Ne yapılacak işlemler kesici delici aletler kullanılmalıdır, dikkatli olunmalıdır. Kesici deli, delici alet ne? C. üç C iki A mı oldu arkadaşlar? üç C iki A. O zaman bir ne? Isıya dayanıklı eldiven değil mi? Bir de bu. Cevap ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Evet gençler. Bugünkü dersimizde burada e, bitiriyoruz gençler. Kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler. Bölüm altıdan üç dört beş ile kimya bilimine devam edeceğiz gençler. Bölüm altıdan unutmayın. Bölüm altıda kaldık gençler. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Instagram adresinden takip edin. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.